Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta 142 elmasım var. Bu 142 elmasımla şurada gördüğünüz tekliflerden bir tanesini alacağım. Melek Star hediyesinden ya da Şeytan Star hediyesinden şu 99 elmaslık var ya, onlardan bir tanesini alacağım. Hangisini alsam kararsız kaldım şu anda. Şey olsa 149 elmasım olsaydı 100 yani 149 elmasım falan olsaydı 25 melek veya şeytan star hediyesi alacaktım ama şu an kararsız kaldım. Melek Edgar'ı da çıkartmak çok istiyorum ama Şeytan Star hediyelerinden de diğer kostümleri de çıkartmayı çok istiyorum ama bir türlü kararsız kaldım. Yarın Şeytan Star hediyesi açacağım. O yüzden bugün ben Melek Star hediyesini açacağım. Şurada göstereyim hatta. Şurada birinci oldum. 20 Şeytan Star hediyesi açacağım. O Şeytan Star hediyesinden diğer çıkmayan kostümleri de çıkartabilirim. Belli olmaz. O yüzden ben Melek Star hediyesini açacağım. Vallahi 99 elmas gidecek. Ama yapacak bir şey yok. Diğer Kaplan Yılı kostümlerini de istiyordum ama onlar da çok geç geleceği için o yüzden ben bu elmasları alacağım. Vallahi diğer yıllarda da gelirse o kostümler güzel olur. Dönemsel kostüm oldukları için inşallah 2026'da gelir o kostümler tekrardan. O zaman daha güzel olur. Zaten ben bu teklifi alır almaz 43 elmasa düşecek. 43 ya da 45 elmasa falan düşecek. Ekstra şu ücretsiz Brawl Pass kısmı var ya. Şu kısım. Buradan da 50 elmas toplayacağım ya. Onun üstüne eklemiş olacağım. Gene de çoğalacak ama olsun. Ben alacağım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Basıyorum var ya, korkuyorum he. Bastım. Satın almayı onayı diye satın aldım.
Bir tanesinden bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Çannani mi? Allah aşkına bu neden bundan bir şey çıkmadı ya? Gözünü seveyim, Melek Star hediyesi ya. Bari farklı bir kostüm ver ya. Neden saçma sapan kostüm verdin ya? Yeni gelen kostümlerden ver ya. Mesela Melek Colt ver. Ne bileyim şey ver. Melek kostümlerinden ver ya. Neden Çanlani'yi verdin ya? Gitti gitti şunu verdi ya. Tamam bu da güzel ama bu da gereksiz yani. Tamam bu da güzel ama bunu çıkartmana gerek yoktu ki. Bunu zaten ben alıyorum. Mücevherle falan alırdım yani. Niye bu çıktı ya? Hakaret sayarım ben bunu. Resmen boş çıktı ya. 99 elmasımı yedi. Karşılığında da bu kostümü verdi ya. Çok saçma. Neyse video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol like atarsanız sevinirim. Bir de bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tüm yapmayı unutmayın ki ben video atar atmaz size bildirim gelir. Bunu da söyledikten sonra başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.